Herkese merhaba, Nefis Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere lokum kıvamında şekerpare tarifini paylaşıyorum. Tarifin önemli detayları var. Detaylarını kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederek tarifi hazırlamaya başlıyorum. Öncelikle şerbeti hazırlamakla başlayalım. Uygun bir tencereye iki buçuk su bardağı şeker, üç su bardağı suyu alıyorum. Spatula yardımı ile şöyle bir karıştırdıktan sonra hemen ocağa alıyorum. Şeker içerisinde eriyene kadar karıştırma işlemine devam edelim. Ocağa aldım ve karıştırma işlemine devam ediyorum. Gördüğünüz gibi şeker içerisinde tamamıyla eridi. Şerbetin kaynama süresi tatlının çeşitine göre değişkenlik gösteriyor. Baklava tarifinde farklıdır, şekerpare tariflerinde daha farklıdır. Şekerpare tarifinde kaynamaya başladıktan sonra üzerine birkaç damla limon sıkıyorum. Sonrasında kısık ateşte sekiz dakika boyunca kaynatıyorum. Şerbet kaynarken hemen hamuru yoğurma işlemine başlayacağım. Şerbetin altını kıstım ve hemen hamuru yoğurma işlemine başlıyorum. Uygun bir yoğurma kabına bir adet yumurta, yüz elli gram kadar tereyağı, isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Tereyağı daha sağlıklı olduğu için tereyağı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı elma sirkesi ilave ettim. İsterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra üzerine bir çay bardağı pudra şekeri ilavesi yapıyorum. bir adet kabartma tozu, bir adet vanilya ve dört yemek kaşığı irmiği de ilave ettikten sonra tüm malzemeleri karıştıralım. Toplamda iki buçuk su bardağı un kullandığım unun kalite ve markasına göre değişkenlik gösterebilir. Eksik ya da fazla un ilavesi yapabiliriz. Bu yüzden unu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave ederek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edene kadar yoğurmaya devam edeceğim. Hamuru gördüğünüz gibi yoğurmaya başladım. Yoğurma kabında toparlanıncaya kadar bu işleme devam edelim. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek verebilirsiniz. Birbirinden güzel tariflerden hemen haberdar olabilmek için zil sesini açık bırakmayı lütfen unutmayın. Sizlerin de gördüğü gibi unu oldukça yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave etmeye çalışıyorum. Hepsini birden boşalttığımız takdirde hamurda çatlamalar olabilir. İstediğimiz sonucu elde edemeyebiliriz. Hamuru yoğurma kabında yeteri kadar toparladıktan sonra hemen masanın üzerine alacağım. Konuyla ilgili bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına herhangi bir çiçek, böcek ya da emoji olabilir bırakırsanız çok mutlu olurum. Hamuru yeteri kadar toparladıktan sonra bir rulo haline getiriyorum. İki eşit parça ayırdıktan sonra bezeleri parçalar haline getireceğim. Eşit parçalar olmasına özen gösterelim.
Bezeleri parçalara ayırdıktan sonra elimle yuvarlıyorum. Pürüzsüz bir hale gelmesini sağlıyorum. Tamamını aynı şekilde hazırlayalım. Bu tarifi istediğiniz tatlı çeşitinde kullanabilirsiniz. Yani istediğiniz şekli verebilirsiniz. Bu arada beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız yine yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Bezelerin tamamını aynı şekilde hazırladım. Elimden geldiği kadar püf noktalarını sizlerle paylaşıyorum. Fakat aklınıza takılan herhangi bir soru işareti olursa yorumlar kısmına yazarsanız en kısa sürede sizlere dönmüş olacağım. Bezelerin tamamını hazırladım. Hemen üzerlerine fındık koyuyorum. İsterseniz bu aşamadan sonra fırın tepsisine yerleştirebilirsiniz. Ben masanın üzerinde koymayı tercih ediyorum. Hazırlamış olduğum bezelerin üzerine fındıkları batırıyorum. İsterseniz bu tarifi fındıksız, üzerine yumurta sarısı sürerek çatalla şekil vererek de yapabilirsiniz. Bu arada sayfamda birçok tatlı tarifi mevcut. Onlara da bakmanızı tavsiye ediyorum. Hepsi birbirinden lezzetli ve güzel tarifler. Bu şekilde şekli gerçekten çok güzel oluyor. Fındıkları batırdıktan sonra üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Bir adet yumurta sarısını her yerine gelecek şekilde sürelim. Yumurta sarısını sürdükten sonra önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında altı ve üstü pembeleşinceye kadar pişirelim. Ben yaklaşık otuz dakikada pişirdim. Fırınlar değişiklik gösterecektir. Bu yüzden kontrollü olmaya özen gösterelim. Aksi halde yanabilir ya da daha fazla uzun sürede pişebilir. Tamamına yumurta sarısını sürdüm. Hemen uygun bir fırın tepsisine alıyorum. Ben borcamda pişirdim. İstediğiniz fırın tepsisinde pişirebilirsiniz. Şekli bozulmaması için hamur kesme kartıyla fırın tepsisine diziyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı, görmesini istediğiniz eş dost arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Hemen önceden ısıtmış olduğum fırına veriyorum. Ben tatlılarımı pişirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardı ve kızardı. Hemen üzerine soğumuş olan şerbeti döküyorum. Tatlıyı fırından çıkardıktan sonra ilk sıcaklığının geçmesi için beş dakika bekletelim. beş dakika beklettikten sonra soğuk olan şerbeti tatlının üzerine döküyorum. Şerbeti döktükten sonra sizlerin de gördüğü gibi tatlının rengi değişecektir. Fırında kızartırken bu işleme dikkat edelim. iki saat boyunca dinlendirmeye bırakıyorum. Ben yeteri kadar dinlendirdim. Şerbetini çok güzel bir şekilde çekti. Hemen servis tabağına alıyorum ve sizlere daha da yakından kıvamını, dokusunu göstermek istiyorum. Tam kıvamında harika bir tatlı tarifi oldu diyebilirim. Bu tarifi bana güvenerek gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz.
Servis tabağına aldıktan sonra sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gerçekten harika oldu. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı ve kabardı. Lokum kıvamında diyebilirim. Ağızda dağılan harika bir lezzet. Hemen sizler için iç dokusunu ve kıvamını da göstermek istiyorum. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın. Bıçak değmeden kendiliğinden ayrılıyor. Gerçekten harika oldu. Yumuşacık, nefis bir tatlı tarifi. Hemen sizlere şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şerbetini tam çeken harika bir tatlı tarifi oldu. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu tarifi ister misafirlerinize, isterseniz ailenizde gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Hemen sizler için birkaç parça daha yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tam bir lokum kıvamında diyebilirim. Bu tatlı tarifiyle ilgili görüş ve fikirleriniz varsa yorumlar kısmına yazarsanız hep birlikte görüş ve fikirlerimizi paylaşmış oluruz. Gördüğünüz gibi harika bir tarif. Bugünlük de bir tarifimin daha sonuna yaklaşıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.